Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Estağfirullahal azim ve etûbü ileyh. Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Bugünkü sohbetimizde inşallah Teğabun Suresini işleyeceğiz. Teğabun Suresi Kur'an-ı Kerim'de 18 ayetten meydana gelen bir sure-i celiledir. Mushaf-ı Şerif'in 555. sayfasında. Nüzul tertibinde 108. sırada bulunan bu mübarek sure bizlere birçok cihetten uyarılar içermektedir. Değerli kardeşlerim, hiç şüphesiz bizler her zaman Kur'an okuyarak ona kendimizi hazır bir vaziyette tutmamız gerekiyor. Değerli kardeşlerim, Teğabun kelime anlamı itibariyle aldanma anlamına geliyor. Gabından. Bismillahirrahmanirrahim. Yusebbihu lillahi ma fis semavati ve ma fil arz. Lehul mulku ve lehul hamd ve huve ala kulli şeyin kadir. Sadakallahul azim. Rahman Rahim Allah Celle Celaluhu'nun adıyla sureyi okumaya ve anlamaya başlıyoruz inşallah. Rabbim muvaffak eylesin. Değerli kardeşlerim, Yusebbihu tesbih etmektedir. Subhanallah demektedir. Allah Celle Celaluhu, yerlerin, göklerin ve aralarındakilerin yaratıcısı, bizleri ve bizden önceki insanları da yaratan Allah Celle Celaluhu, her türlü eksiklikten, noksanlıktan, ayıptan, kusurdan uzaktır. Acizlikten uzaktır. Bunu ifade eden kelime Subhanallah'tır.
Ve aynı zamanda o Allah Celle Celaluhu'ya ibadeti de içermektedir. Kulluğu da içermektedir. Boyun eğmeyi de içermektedir. Yüsebbihu lillah, Cenab-ı Allah'ı tesbih eder. Onu her türlü noksan sıfatlardan tenzih ederek olurlar. Kim? Ma onlar ki fis semavat göklerdedir. Her ne varsa göklerde. Ve ma fil arz ve arzda olan her ne varsa. Lehu o Allah Celle Celaluhu içindir. El mülkü, mülk. Bir kere bütün varlık o yaratmıştır. Ve yaratmış, nasıl çalışacağının kanunlarını da o koymuştur. Sünnetullah diyoruz biz bunları. Ve bu noktada da bütün yetki, bütün sulta, bütün iktidar kendisine aittir. Kimseyi bunda ortak koşmamıştır. Lehul mülk, sadece ona mahsustur mülk, iktidar. Ve lehul hamd, dolayısıyla övgü de ona aittir. Allah'tan başkasının onu yaratmada, varlığını devam ettirecek kanunlarını koymada, her an muhtaç olduklarını ihsan etmede başka birisinin dahli yok, yetkisi yok, payı yok ki ona teşekkür edilsin, ona şükredilsin, o övülsün, ona hamd edilsin. Yok. O yüzden hamd da sadece Allah'a mahsustur. Ve huve o, yani Allahu Teala ala kulli şeyin, her bir şey üzerine kadir, kadirdir. Kudreti var, güç yetirendir. Ne dilerse onu yapar. Nasıl dilerse öyle yapar. Dilerse yaratır, dilerse varlığına son verir. Yukarıda dediği gibi biricik iktidar sahibi Allah Celle Celaluhu. Ve o Allah öyle bir Allah'tır ki huvellezî halakakum, sizleri yarattı. Ey insanlar! Ve minkum kafir. Sizlerden bir kısmınız kafir oldunuz. Ve minkum mümin, bir kısmınız da mümin oldunuz. Bu büyük yaratıcıyı inkar edenleriniz de var. Ona kul olmayı kabul etmeyenleriniz de var. Kafir, nankör. Ama ona inanan, ona güvenen, ona dayanan ve ona seve seve kulluk edenleriniz de var.
Evet. Vallahu Allah bima ta'malun. Her ne yapıyorsanız basir, onu görüyordur. Kafirin küfrünü ve kötülüklerini de görüyor. Müminin imanını ve imana dayalı olarak işlemiş oldukları salih amelleri de görüyor. Hepsine karşılığını verecek ahirette. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. Zerre ağırlığınca, zerre miktarınca bir iyilik yapsa, hayır yapsa bunun karşılığını görecek. Onu da görecek, mutlu olacak ve ödülünü alacak. وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Zerre kadar, zerre miktarınca, zerre ağırlığınca şer, yani kötülük, yani Cenab-ı Allah'ın razı olmadığı işleri işleyenler de kendi aleyhlerine bile olsa işlemişler, bunu görecekler ve yarın hesap verirken bundan dolayı çok utanacaklar, mahcup olacaklar ve bu nasıl bir karşılık gerektiriyorsa onu da tadacaklar. Dolayısıyla mümin ve kafir Allah'ın kendilerine verdiği cüz'i iradeleriyle imanı ve küfrü seçmişlerdir. Ve bu seçişin gereğini yapmışlardır. Sorumluluk da onlara aittir ve sonucuna da katlanacaklardır. Ama Allah size merhamet ederek uyarıyor. Nasıl bir Allah Celle Celaluhu karşısındasınız? Ve o Allah Celle Celaluhu bu azametiyle, bu kudretiyle, bu bilgisiyle, bu ihsanıyla, bu lütfuyla nankörlük edilmeyi mi, yoksa tanınıp sevilip kulluk edilmeyi mi hak eder? Halaka semavati vel arda bil hak. Allah gökleri yarattı ve dahi yeri yarattı hak ile. Hak bir kere önünüzde duran bir gerçeklik. İki, tıkır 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 çalışan bir kanunla Allah yarattı. Yerlerde ve göklerde olan hiçbir şey tesadüfen hareket etmiyor. Allahu Teala'nın koyduğu kanuna göre hareket ediyor.
Güneş bugün falan saatte doğacak. Biz imsakimize bakıyoruz. Sabah namazının çıkış vakti olarak onu biliyoruz. O saatte güneşin doğduğunu da görüyoruz. Yılın her günü saat kaçta bizim şehrimizde güneş doğacak ve batacak bunu biliyoruz. Çünkü Allah onu öyle yaratmıştır. Bu bir kanun işidir. Koca güneşe kimin gücü yeter Allah'tan başka, yaratanından başka? Düşünebiliyor musunuz? Bu misali sık veririm ben. 10 dakika güneş doğmasa sabahleyin, yeryüzünün bütün televizyonları, kameralar canlı yayına geçer. Ne oluyor? Kıyamet mi kopuyor? Bu güneş niye doğmadı diye. Alışmışız her gün o saatte güneşin doğmasına. Bu bir kanun. Allah'ın kanunu. Allah'ın kanunu yani şeriatı. Allah'ın koyduğu bu aziz kanun, bu ulu şeriat, bu menfaatli ve hikmetli kanunlar, görüyorsunuz ki bizim menfaatimize çalışıyorlar. Burada bir noksanlık olsa, karmaşa olsa, ihmalkarlık olsa, görün sizdeler oluyor. Evet, güneş 10 dakika geç doğsa, insanları nasıl bir telaş kaplar? Değerli kardeşler, hak ile ve hikmetle, yani bir yandan Allah bunları yaratıyor Celle Celaluhu, bir yandan rastgele değil bir kanuna göre yaratıyor ve bir yandan da bu kanun başta biz insanlığa, sonra bütün kainata bir fayda sağlıyor, bir menfaat getiriyor. Öyle ulu orta bir kanun da değil, bir hikmeti var. Ve savvarakum, sizi tasvir ediyor, biçimlendiriyor Allah Celle Celaluhu. Ve ahsene suvarakum, ve biçimlerinizi çok güzel yaratıyor. Ve ileyhil masir, dönüş de onadır. Bu gerçeği hiç unutmayın. Değerli kardeşlerim, yeryüzünde insan sayısınca surat var. Ayrı ayrı suratlar. Bir cihetten birbirlerine benziyorlar. Şöyle baktığınız zaman mahallenizde, köyünüzde, kentinizde bir çocuğa baktığınız zaman bu falanlara benziyor dersiniz.
Bazen köye ziyarete gidiyoruz, yaşlanmışız, tabi uzun müddet oradan ayrılmışız. Hoş geldin diyor bir delikanlı. Şöyle bir simasına bakıyoruz, sen falanlardan mısın diyoruz. Evet diyor. Sima çekiyor ama aynı değil. Ve bu tasvir nerede oluyor? Ana rahminde. Gözle görülmeyecek kadar bir tohum ananın tohumuyla birleşiyor. Gözle görülmeyecek kadar. Aylar sonra gözle görülecek bir hale geliyor. Fotoğrafını çekiyorsunuz. Ve suret çalışıyor. Mercimek büyüyor, nohut kadar oluyor. Büyüyor, fasulye kadar oluyor. Büyüyor, başparmağın ucu kadar oluyor. Boyun çıkıyor, kollar çıkıyor, ayaklar çıkıyor. Bir pıhtıdan, kan pıhtısından kemikler oluşuyor, sinirler oluşuyor, kaslar oluşuyor. Yüzümüz oluşuyor. İki tane buradan patlak çıkıyor ve göz oluşuyor. Burada bir burun ileriye gidiyor. Ağız, kulaklar ve her birinin icra ettiği bir vazife var, bir fonksiyonu var bu azaların. Bunlar oluşuyor yavaş yavaş. Allah Celle Celaluhu bir ressamın fırçası gibi değil, canlı, kanlı hareket eden bir varlık yaratıyor. Dünyaya geliyor ve serpiliyor, dallanıyor, güzelleşiyor. Fizyolojisi muhteşem. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. En güzel biçimde yarattık diyor Allah Celle Celaluhu. Hakikaten insandan daha güzel başka bir varlık yok. Ne gül, ne sümbül, ne lale, ne yıldız, ne güneş. Bu güzelliği yaratan Allah Celle Celaluhu. Sizi bu dünya hayatında mesut ve bahtiyar yaşatacak çok nimetler veriyor. Saysanız sayamazsınız. Yiyorsunuz, içiyorsunuz, geziyorsunuz, tozuyorsunuz, aile kuruyorsunuz, evlatlarınız oluyor. Gülüyor, eğleniyor. Yerine göre de ağlıyor, üzülüyorsunuz. Tatlı bir hayat, bir yaşama sevinci. Ama unutmayın, daha güzeli sizi bekliyor orada. Allah'a dönecek ve onu göreceksiniz. Ancak dünya hayatında sınavdasınız. Bir imtihan. اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ. Denemek için, sınamak için, imtihan etmek için Allah hayatı ve ölümü yarattı. Onlar da birer canlı. Bizde tecelli ediyorlar. Allah bizi imtihan için yarattı.
Ne diye? Bakalım eyyukum ahsenu amele, hanginiz daha güzel amel edeceksiniz? Güzel amelin ölçüsü nedir? İslam. Onu nereden biliyoruz? Allah bildiriyor. Vahiy ile seçtiği insanları aramızda. Rastgele değil. Çok akıllı, çok zeki, çok sağlam karakterli, ahlaklı, çok güvenilir. Aramızda hayatını bildiğimiz ve sevdiğimiz insanları peygamber olarak gönderiyor ve peygamber oluşlarına dair mucizeler var ellerinde ve kelamını onlara gönderiyor. Bazen suhuf, sahifeler, bazen kitaplar ve nihayet son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ve ona inen Kur'an-ı Kerim. Burada güzelin ölçüsü anlatılıyor. Allah bizden neler istiyor, neler istemiyor. Anlatılıyor burada. Dönüşümüz bu anlatılanlara göre burada bir hayat sürüşümüze bağlı olacaktır. Ya'lemu bilir Allah Celle Celaluhu ma fis semavati vel arz, göklerde olan ve yerde olan her şeyi. Ve ya'lemu bilir Allah ma tusirrun, sır olarak yaptıklarınızı, gizliden gizliye yaptıklarınızı ve ma tu'linun, aleni yaptıklarınızı, açığa vurduklarınızı, saklamadan ortalıkta yaptıklarınızı da bilir. Bilmez mi? Her şeyi kendi yaratıyor. Sizi de yaptıklarınızla yaratan o. Elâ ya'lemu men halak. Yaratan Allah bilmez mi? Bilir elbette. Bunu siz de bilin. Kalbinizde geçen düşünceler, niyetler, azimler, kararlar, planlar, programlar ve bunun uygulama safhası, sözler ve işler, ameller. Allah Celle Celaluhu'nun indirdiği kitaba uygun mu? Peygamberin bir numune-i imtisal, bir örnek, bir rehber olarak size sunduğu İslam'a uygun mu? Bunu siz de bilin. Çünkü sınavınız bu. Çünkü öldükten sonraki hayat bunun hesabıyla başlayacak. Allah bilir demek, bunu size bildirecek ve hesabını soracak demektir. Vallahu Allah alimun, çok çok bilicidir, mübalağalı, aşırı, bizzat-ı sudur, göğüslerin içerisinde olanları bilir. Bırakın söylem ve eylemleri, içinizden geçirdiklerinizi bile bilir Allah.
Ona da mükafat ya da ceza verir. İyi ise mükafat, kötüyse ceza. Her kötülüğe değil tabi. Bazen insanın içinde bir kötülük yapmak ister, sonra tövbe ya Rabbi, estağfurullah diyor, onu kovar ve bundan sevap bile alabilir. Nefsiyle cihad ettiği için. Bazen de <clears throat> kötülüğü yerleştirir oraya ama harekete geçer, yapma fırsatı bulamaz. Bu hoş bir şey değildir. Ama neticede bunun hakkında çok da bir şey söylemiyorum. Ama bazı düşünceler var, kalbe yerleştirmişiz. Kardeşimi kıskanıyorum. Dostumu kıskanıyorum. Meslektaşımı kıskanıyorum. Hasedimden çatlıyorum. Ona gelen nimetlerin yok olmasını istiyorum. Niye? Kalbim kötü. İnsanlara kin ve nefret duyuyorum. Niye? Doğru değil bu. Kalbinde ne geziyor bu? Bunu arındırman lazım. İnsanlara karşı böyle içinde bir aşağılama var. Kendini üstün, büyük görüyor. Kibirli, gururlu, kendini beğenmiş. Başkalarını aşağılıyor, hakaret ediyor. Yapmayacaksın kardeş. Kalbini bu duygulardan temizleyeceksin. Eğer bunlar kalbe yerleşmişse bunun da hesabı var. Allah bırakın söylem ve eylemlerinizi, içinden geçirdiklerinizi, düşündüklerinizi bile hesaba çekiyor. Öyleyse içi dışı temiz, arı duru bir hayat yaşamamızı istiyor. İşte böyle olursa yeryüzünde gerçekten barış olur, huzur olur, mutluluk olur, insanlık olur. Sevgi, şefkat, merhamet, yardımlaşma olur. Bunların arka planında Allah'a iman ve öldükten sonra dirilip huzurunda hesap verme imanı vardır. Allah'a ve ahiret gününe iman vardır ya. Değerli kardeşlerim.